Dostlarım, şu anda piyasa 20 Temmuz'da Şok Market'in piyasa fiyatı 8000 lira bandında olan RTX 3060 ekran kartını 6399 liraya vereceğini konuşuyor. Peki gerçekten de bu böyle mi? Ben de bu konuyu Donanım Arşivi forumda gördüm. Lan çok iyi fiyat. Ama birazcık daha yaklaştığım zaman şunu fark ettim. Bakın broşürde şu yazıyor arkadaşlar. Hemen RTX 3060'ın sol tarafında bellek olarak 8 GB bellek yazmışlar. RTX 3060 ekran kartının 12 GB belleği var. Burada bir yanlışlık var. Birazcık daha aşağıya inip baktığım zamansa ekran kartı olarak alt tarafta RTX 3050 yazıyor. Muhtemelen indirim hazırlayan grafikçi arkadaş orayı RTX 3050 yazmak yerine RTX 3060 yazmış ve bizim gerçekten hayallerimizle oynadı. Çünkü fiyat RTX 3060 olsaydı müthişti. 20 Temmuz'da şoka gittiğiniz zaman muhtemelen RTX 3060 yerine RTX 3050 ekran kartıyla karşılaşacaksınız. 20 Temmuz'da eğer şok markete giderseniz durum hakkında ben sizden güncel bir story istiyorum. Beni etiketlemeyi de unutmayın storylerde. Buradan videomu beğenerek beni takip etmeyi de unutmayın.